Herkese merhabalar. Bu kanalda en son herhalde bir 7-8 sene önce bir video paylaşımı yapıyordum. O zamanlarda NS200 vardı. NS200'ü sattım. Yerine buna geçtim. Tracer 7. O zamanlarda İstanbul'daydık. İstanbul'da yaşıyordum. Şimdi Fethiye'deyim. Evlendim. Evlendikten sonra buraya taşındım. Ne kadar oluyor ya? Herhalde minimumda bir 6-7 ay civarı oldu. Geçmiş bile olabilir bu süreleri. Yavaş yavaş setup toparladım. Yavaş yavaş da kanal içeriği çıkarmaya başlayacağım gibi görünüyor. Yani çok öyle antin kuntin işlere <laughs> girmeden ufak tefek sohbetler. Geri kalan sürede Fethiye içerisinden genelde içerikler paylaşırım diye tahmin ediyorum. Ama kısmet, bakacağım. Tam içerik neyle ilgili olacak henüz daha karar vermiş değilim. Evladım kaskın nerede? Senin ızdırabını kökleyeyim ben ya. Şimdi normalde benim mesleğim fotoğrafçılık, kameramanlık üzerine. O yüzden de Bu video fotoğraf işlerini hani biliyorum, anlıyorum. İçerik üretirken görsel kalite ne kadar düzgün olursa, ne kadar güzel olursa ona göre izlenme oranları artıp azalabiliyor. Bunu düşünerek de dedim hani düzgün renk aralığına sahip, düzgün kaliteli çekim yapabilecek işte aksiyon kameralarına yöneleyim diye düşündüm. Fakat gel gör ki Türkiye ve bu ürünlerin fiyatlandırmaları <laughs> asgari ücretle çalışan bireyler için biraz uçuk kalabiliyor. Yani ortalama 15.000'den başlıyor çünkü bu fiyatlandırmalar. 15.000 liradan ortalama başlıyor bunların fiyatlandırmaları. Sadece bu kamerayı almakla da iş bitmiyor. Bu kameraya uygun çalışabilecek hızlarda SD kart ve yeterli depolama alanına sahip SD kart almak gerekiyor. Bunlarda da şu an güncel fiyatlara baktığınız zaman hani ortalama 1000 lira civarlarında başlıyor bu SD kartların fiyatları. 15.000 lira kameraya ver, 1000 lira SD karta ver. Ki bazen bu aksiyon kameralarının paket içerikleri düzgün olmayabiliyor. Eksik malzeme, eksik aksesuar tedariğiyle gelebiliyor. Bir de öyle olsa şeye ekstradan aksesuar paketi alman gerek. Onun fiyatını da ekle, onun fiyatını ekle. Katla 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 <laughs> minimumda 20.000 liraya yakın bir masraf çıkartıyor bize. Ben de mecbur şimdi şu anlık bu paraları vermek istemediğimden ötürü alternatif çözümlerle, alternatif setuplarla, kurulumlarla bu işi çözmeye odaklandım gibi duruyor şu anki çekimlerden de az biraz anlaşılıyordur belki. Hani bu setup için de ortalama 1500 maksimum 2000 lira bazında bir masraf yapmışımdır.
Yani şu an tabii şeyi net olarak çok göremiyorum. Çekim nasıl, renk aralığı, dinamiği nasıl, kamerada titreşim var mı yok mu, onları şu an çok göremiyorum. Anca post prodüksiyon şeyde düzenleme, editleme kısmında görebileceğim. Hani bunun öncesinde 2-3 defa farklı setuplarla, düzenlerle, kamera düzeniyle deneme çekimi yaptım. Tabii her defasında yeni bir düzeni denemem gerekti. Çünkü bir önceki denemede ya kamera açısı düzgün olmuyor ya netlemede sıkıntılar oluyor. Yani çoklu alan netleme açık oluyordu genelde. Birden fazla netleme alanı oluyor. Onlardan biri ya da birden fazlasına odaklanıp netleme yapıyor. Ama onda da şu tur camı sağ olsun uzun olduğu için netlemeyi sadece bu alana veriyor. Geri kalan bütün alan fluda kalıyor, bulanıkta kalıyor. O yüzden çok bir şey gözükmüyor oluyor etraf için. Hani biraz insan gözü odağına bakmak lazım. Ah, onda da şu an atıyorum önündeki araca baktığım zaman onu odak görüyorum. Yani bu alanım benim fluda kalıyor. Ama işte kamerada onu yakalayamıyorsun. Sadece bu alan nette, geri kalan her yer fluda kalıyor. O da bir nebze şey algısı yaratıyor. Sadece şu alana bakıyor. Hani diğer alan gözükmüyor. Onu biraz deniyorum şu anda düzeltebilir miyim diye. Ne oldu lan? Yolu yanlış hesapladım. <laughs> Arkadaşlar olur o kadar yani. Hani 7 aydır, 6 aydır, 7 aydır buradayım sonuçta. Olduğu kadar bir şekilde ezberliyorsun yolları da. Ufak tefek nüanslar oluyor arada bir. Şu an Tracer'da güncel kilometre görülüyor mu bilmiyorum netlikten <laughs> kaynaklı. 36.997'de 2022 Ekim ayında aldım motoru. Pulsar'ı da 2015 Ekim ayında almıştım. Güzel, manidar bir Olay. Olaylar, olaylar. Fethiye'nin yollarını çok sevdim ya. Her yerde çukur var, İstanbul'u aratmıyor gerçekten. Arada bir İstanbul'u özler falan olursanız Fethiye'ye yerleşince falan. Aracınızla maracınızla çıkın abi, azıcık dolaşın. Özlem gider, merak etmeyin. Kargomuz vardı bir adet. Tekse getirdik verdik onu, şimdi eve dönüş. Yani İstanbul'dayken de kargo olduğu zaman götürüp veriyorduk. Burada da götürüp veriyoruz. Çok bir şey değişmedi. İstanbul'da da 6-7 kilometre gidiyordum. Burada da 6-7 kilometre gidiyorum. Tracer'da da <laughs> Pulsar'da da bak Bajaj NS200'de, Pulsar NS200'de de yaşadığım kronik problemler vardı. Tabii bunlar şey değil, günlük kullanıma, şehir içi ya da uzun yol şehirler arası kullanımda etkisi olan şeyler değildi. Yani Pulsar'da kronik ne var diyeceksin. Akü gösterge sorunu vardı. Yani akü göstergesi dediğimde de yanlış anlaşılmasın. Akü sağlamdı. Fakat göstergede problem vardı. Kendi kendini arada bir resetliyordu göstergesi. Saat maat gidiyordu yani. Egzantrik sesi vardı. Çık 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 böyle. <laughs> Egzantrik sesi çok geliyordu Pulsar'da. Ayar yaptırsam bile düzelmiyordu o. O bunda da var. Gösterge panelinde birinci vitesim yaklaşık bir ay önce gözükmemeye başladı. Yani motoru ilk soğuk çalıştırdığımda vites gözüküyor, birinci vites. Ama şu an bak gözükmüyor. Gear boşta. Bomboş, hiçbir şey yazmıyor yani. Birinci vites sabah ilk çalıştırdığımda gözüküyor. Yola çıkıyorum. Bir süre sonra gözükmemeye başlıyor. Bazen düzeliyor. Bazen gene gidiyor. Ayaklıktan herhalde kaynaklı bir, kronik sayılmaz bunlar aslında da. Ayaklıktan kaynaklı bir vitesteyken marş almama problemi var. Debriyajı hafif kavrama alanına yakın çekince marş alıyor. Boştayken her türlü marş alıyor tabii. Onda bir problem yok. Ama büyük ihtimal artık hani kaç sene oldu? Üçüncü senesi olacak. Yan ayaklık gevşemiş olabilir. Müşür kirli olabilir. Yan ayak müşürü. Ondan kaynaklı marş basmıyor olabilir.
Şanzımanında boşluk var. İstanbul'da 3 farklı servise, Fethiye'de zaten bir tane servis var. Toplamda 4 farklı servise götürüp anlatabildiğim şekilde durumu anlattım. Fakat hani herhangi bir serviste herhangi bir çözüm bulamadım. Sadece Kadıköy'de bir Kadıköy taraflarında bir İstanbul Kadıköy taraflarında bir serviste az da olsa bir karşılık bulabildim. Orada da ustalardan birinde de Tracer kullanan var. O usta da hani aynı şanzıman boşluğunun kendisinde de olduğunu söyledi. Hani bunu kronik olarak adlandırdı. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemem. Abi, şanzıman boşluğu, vites boşluğundan kastım da şu. Düşük viteslerde, düşük hızlarda vitesi attığın zaman sanki boştan bire geçiriyormuşsun gibi bir vuruntu yapıyor. Hani yüksek cc kullananlar bilir. Boştan bire geçirdiğin zaman genelde böyle tak diye şanzıman vurur. Dişliler birbirine geçtiği için. Ama o kadar güçlü bir vuruntu değil. Hani belki o boştan bire geçen vuruntunun %10'u kadar kuvvetli bir, %5'i 10'u kadar kuvvetli bir güçle vuruyor. Bunu genelde 1-2 arası, 2-3 arası yapıyor. Üst viteslerde bu problem yok. Yani sürekli olan bir sorun da değil. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Garip. Tabii insan 6-7 sene minimum 200 cc kullanınca biraz yüksek cc'ye geçince bocalıyor biraz. Kafa tam basmıyor <laughs> 700'lük bir makine kullandığına dair. Mendos bak şurada. Aha. T ileride. Birkaç aydır çevre dağlar, tepeleri hep. O yüzden gün içinde Fethiye'de sıcaklık üşütmeyecek seviyelerde olsa bile hava karardıktan sonra bayağı karasal iklim gibi soğuyor. Dağlarımız, çevre dağlarımız sağ olsun. Hı.
Yani bu arada benim aklımdaki kamera açısı biraz daha geniş. Hani gidonda gözükecek, deponun bir kısmı da gözükecek. En azından o kamera açısıyla karşıdaki izleyiciye şey hissiyatı verebilir. Abicim keşke bir sinyal vereydin de ben de döneydim yani. Hani motoru ben <laughs> kullanıyorum hissiyatı yaşatması pek muhtemel çünkü first person dediğimiz genelde oyunlardan aşina olduğumuz aşk. Neydi o? Ondan. Oyunlardan tanıdık gelen terim hani birincil şahıs modu deniyor herhalde ona. Tekil şahıs. Ama yapacak bir şey yok <laughs> şu anlık bu şekilde bir setup'la çekmek zorundayım. Tabii belki izleyen sayısı artıp kanalın genel yapısı büyürse ona göre de gelen kazanç sayesinde geliştirmeler yapılır illaki. Hani niyetim uzun vadede kazanç elde edip bu kazancı maksimize motor üzerinde kullanma niyetim var. Yeni kamera ekipmanları olsun, motor için yeni aksesuarlar olsun, türevi türevi.
Ne güzel yerde durukluyorsun. <sighs> Herkes duruklamalı bence. Sen durukladın, ben durukladım. Hadi bakayım. Alışveriş yapacağım. Alışverişimizi yaptık. Son durak. Velhasıl kelam, yakında daha çok içerikle kanalda olmaya devam edeceğim gibi duruyor. Pulsar'dan sonra Tracer 700. Hadi bakalım. Bayram vakti de bakalım İstanbul'a bir gidelim diyoruz eşimle. Nasıl olacak? Bilmiyorum vallahi. Otobüsle ya da bir uçakla gidelim diye. İlk etap uçak dedik İstanbul için. Biletlere baktım. İki kişi gitmesi gelmesi 10.000 lira tutuyor minimumda. Bunun havalimanına gidiş süreci var. Onun ücretleri dahil değil. Yolda susarsın, acıkırsın bir şeyler, onların paraları var. Onlar dahil değil. Otobüsle gidelim dedik. O da git gel iki kişi 6.000 lira bandında tutuyor. Ya otobüsün de gidiş, otobüse de gidiş, otogara gidiş ücreti var. Bir de en erken saat gece 1 yolculuğu gözüküyor en ucuz bilet bandında. Onda da saat 11'de falan son toplu taşıma var. 11'de bineceksin, 11.30'da ineceksin. Gece 1'e kadar ne yapacaksın orada? Bir yerde oturman lazım. Onların masrafıydı, bilmem nesiydi. Motorla gelmek yakıt bandında ödeyeceğimiz paraya böldüğün zaman daha ucuza geliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.